Açıkladı. Yemen'den Husiler yeni füze saldırısı başlattı. Zaten bekleniyordu aslında. Yani çarşamba günü Gazze'nin işgal, yani Gazze'nin kuşatıldığı, İsrail tarafından işgalin başladığına dair o son dakikayı biz C N N Türk ekranlarında üzülerek ekrana taşımıştık ve bunun bir karşılığı Gazze'ye yönelik özellikle Yemen tarafından bir saldırı gelebilir diye konuşmuştuk hatta bu stüdyoda da. Ee, efendim şu an şu dakikalarda İsrail'de, e, Tel Aviv'de sirenler çalıyor. Çünkü Yemen'den fırlatılan Husi füzeleri İsrail'in üzerinde bir yandan demir kubbenin e, devreye girmesiyle bazı füzelerin imha edilişini de görüyoruz. E, ama şu an o kadar yeni bir görüntü ve yeni bir bilgi ki bu. E, bir e, o füzelerin düştüğüne dair yeni bir bilgi var mı? E, bir hani e, özellikle işte kaç füze, son durum ne? Sadece e, şu an yoğun bir füze saldırısının başladığına dair bir bilgi var ve Tel Aviv'de sirenler çalıyor İsrail'de. Bir yandan Şabat da başladı orada, değil mi? Cuma akşamı bugün.
Evet Fulya, birkaç gündür aslında İsrail Yemen'i vurduğundan beri tek tük füze attılar. Ama bu belli ki çok toplu gözüküyor.
Füze yağmuru şu an anladım.
Şu anda füze yağmuru. Aslında birkaç gündür tek tük gidiyordu
Öyle
Hı.
füze. Düşü, düşürüyorlardı. Bu toplu gözüküyor.
Hı hı. Hı.
ben bir bilgi vereyim. Bu e, ajanslara düşen şu: İsrail ordusu Yemen'den fırlatılan füzeleri engellemeye çalıştık ve sonuçları inceleniyor diyor.
Evet, buyurun.
Yani daha henüz ne olduğunu bilmiyoruz.
Ne olduğunu tam bilmiyoruz. Yani bir, hani düşen bir füze var mı?
Evet. Bir açıklama gelmedi.
Tel Aviv'de isabet eden, yani ne bileyim bir yangın, bir tahribat nedir? Bu füzelerin hepsi imha edildi mi?
Neyi hatırlatıyor bu?
Neyi hatırlatıyor?
Neyi?
İran'ı hatırlatıyor. Bir füze yağmuru.
İran füzeleri.
İran gibi. İran da füze yağmuruna tutmuştu.
Evet.
Ve İran'ın birçok füzesi İsrail tarafından biliyorsunuz engellenemedi.
Şu anda Gazze'de olanlara karşı sadece Yemen'den saldırı var.
Şimdi evet, bir tepki evet. Bu.
Başka hiç kimseden bir tepki yok.
Evet.
Yani başkaları gibi trilyon dolarlar verip Amerika'dan silah veya füze almadılar. Ama bunun karşılığında kendi çabalarıyla böyle bütün Müslümanlardan yana bu e, saldırıyı gerçekleştiriyorlar.
Şimdi sirenler hava saldırısına haber veriyor. Bu patlamalarda İsrail'in hava savunma sistemi.
Evet, demir kubbenin.
E, demek e, Tel Aviv'e yakın lo- lokasyona kadar geldiği için bu demir kubbenin at alt seviyesindeki hava savunma sistemleri. Yoksa pat, e, roketler hava savunma sisteminin e, patlaması gözükmez. Yani yakın noktaya da
Bu, bunlar alçak yörünge mermi şeyi.
tabii
Yeni görüntü
Alçak yörünge sorunu.
demir kubbe e, engellemeye çalışıyorlar.
geldi. Yeni bir görüntü daha.
Havaalanı kapatıldı.
Evet, uçuşlar durdurulmuş.
Ben Gurion kapatılmış.
Bu hafta ikinci galiba.
İsrail'de.
Tabii.
İsrail'de uçuşlar durdurulmuş.
Bu hafta bu hafta ikinci.
Bu hafta bir kere daha oldu. İkinci kez kapatıyorlar.
Aha. Ama şu an bu Yemen'den gelen e, bu füze yağmurunun ardından ki saldırı hala devam ediyor. Husilerin saldırısı İsrail'e yönelik. E, İsrail e, hava trafiğini kapattı şu an. Yeni görüntüler geliyor. Bir kulak verelim, evet, bir sesi açın arkadaşlar.
Tek bir füze olduğu ama havada füzenin parçalara ayrılarak çeşitli yerlere düştüğü ve engellenmesinin çok zor olduğunu bizzat İsrail Kanal on iki haber verdi.
Bazı iddialar dört patlama oldu. Bunun işte hava savunma sistemlerinden mi?
Dört falan değil, hayır. Yani öyle düşündüğünüz kadar az değil. Şu an füze yağmuru var. Yani onlarca, yüzlerce füzenin ateşlendiği söyleniyor ve havada çok sayıda zaten
Patlamalar var, evet.
Patlama denen yani de, yere değen iddia dahilinde.
e, düşen, düşenden mi?
Evet, dört tane oldu.
Ha, anladım, isabet eden, bir yere düşen.
İsabet eder, evet.
Evet.
Tel Aviv'de ve patlama sesleri iddiaları var.
Evet, şu anda da o patlama sesleri yansıyor e, videoda.
Evet.
Bir daha bir kulak verelim bir tutarak. Bağırtı çağırtı da var.
Ben Gurion Havaalanı'na iki İHA ile hedef almışlar. İki İHA ile vurmuşlar.
Öyle mi?
Evet.
Ben Gurion Havalimanı'nın vurulduğuna dair bir bilgi var elimizde.
İki, iki, iki İHA ile hedef aldık demişler ama henüz vuruldu mu vurulmadı mı bilemiyor.
Yine Husiler, değil mi?
Evet, Husilerin açıklaması.
Husilere ait iki İHA'nın Ben Gurion Havalimanı'na e, e, iki İHA'yla bir saldırı yapıldığı bilgisi var şu an.
Hedef aldı.
Tekrar sirenler çalıyor. Efendim görüntüler İsrail'den, Tel Aviv'den, Tel Aviv semalarında e, şu an bir füze yağmuru adeta Yemen'den, Husilerden atılan e, füzeler, füzeli saldırı e, gerçekleşiyor ve e, alarm devreye girdi İsrail'de. Husiler e, İsrail'in Gazze işgalini başlatmasının ardından tepkisini aslında ortaya koyuyor ve onlarca yüzlerce füzenin fırlatıldığına dair haber elimize ulaştı. Görüntüler geliyor. Geldikçe de ekrana yansıtıyoruz. Yemen'den fırlatılan balistik füzeler. Özay Şendir.
Evet ya şöyle e, aslında Yemen'i de vurdu. E, İsrail yoğun şekilde vurdu Yemen'i.
Hı hı.
Yemen birkaç gündür yokluyor zaten. Yani tek tük birer ikişer füze attı, onlar düşürüldü.
Hı hı.
Şimdi e, en son İsrail Dışişleri Bakanı tehdit etti Yemen'i. Bak, bir daha yaparsanız bak hani öyle bir vururuz ki vesaire dedi.
Hmm.
Şimdi Yemen biraz ona cevap veriyor. Biraz Gazze ile ilgili, yani şöyle söyleyeyim. Yemen'e operasyon yapmak demek İsrail ordusunun hava kuvvetlerinin Gazze'yi vuramaması demek. Hani bazen ateşi üzerine çekmek var ya, aslında bir yanıyla ateşi üzerine de çekmiş oluyor Yemen Ruslar ama e, esas önemli olan İsrail'in içi.
Evet. Hı hı.
Bak yedi Ekim'den bugüne kadar e, devletin yanında pozisyon olan İsrail'de o manzara değişti. Özellikle şu son on günde İsrail çatır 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 diyor.
Evet.
Her yanıyla çatırtıyor, koalisyonuyla çatırtıyor. Ultra Ortodoks Haridilerle, Yahudilerle çatır diyor. Onlar dün onlarca yolu kapattılar.
Tabii tabii tabii.
Kendi ordusu birbirine girmiş durumda. Bak Hamas'a dair o kadar çok şey söylediler. Hamas bunlara bir tünel operasyonu yaptı. Bir binanın içine yine Hamas militanları girdi. İlk ateşi Hamas açtı. Kendi ordularını şu anda yerle yeksan ediyorlar. Bak bu hafta hava savunma üssünde kırk tane asker hastanelik oldu. Hayvan pisliğinden beslenmelerinin ne kadar kötü durumda olduğu ortaya çıktı. Devletin baş denetçisi Netanyahu'yu yedi Ekim'le ilgili ifadesini almaya, yani İsrail'in içinde acayip işler oldu bu hafta.
Bugün itibariyle on subayı görevden almışlar.
Bir yandan işte askere çağrılıyor e, oradaki gençler.
Kullanıyorlar. Bu çatırdamadan.
Aynen.
Gitmek istemeyenler zaten hani e,
Şöyle e,
Çatır,
binlerce,
ordunun
çatırdama önemli.
özellikle ultra ortodokslar.
ordunun durumu şu. E, Hava Kuvvetleri Komutanı ile Gazze'deki cephe komutanı birbirlerine hakaretler ediyorlar. Aslında Savunma Bakanı ile Genelkurmay Başkanı birbiriyle kavgalı. Başsavcı ile Adalet Bakanı kavgalı. Haridiler ultra ortodokslarla hükümet kavgalı. Netanyahu iki tane ultra ortodoks parti başkanıyla kavgalı. İsrail şu anda bir e, mikser görüntüsünde ve şöyle söyleyeyim.
Haredilere de ne kadar kötü davranıyorlar.
Geçen geçen gün,
Yerlerde sürüklendiler ya.
Çiğniyorlar, kafasına
ha bu
Acayip vuruyor
basıyorlar.
arada Haridiler meselesini yalnız ciddiye almak lazım.
İsrail polis onlara.
Geçmişte İsrail askerlerini taşıyan otobüsleri falan e, otomatik silahlarla taramış bir yapıdır Haridiler. Hiç öyle hani e, kendi halinde uysal, sadece din eğitimi alan,
Nüfusun yüzde kaçını oluştururlar Özay abi?
e, şöyle söyleyeyim artık yüzde on üç, yüzde on dördü var.
Önceden daha az.
Ben Gurion İsrail'i kurduğu zaman bunlar bir renk olarak alınmış kırk sekiz ila elli bin arasında nüfustu. Ama e, hep üreme üzerine kurulu bir stratejileri olduğu için bugün nüfusun yüzde on dört on beşindeler. Esas önemli olan iki bin elli yılında nüfusun yüzde otuz beşine yakını bunlardan olacak.